Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni gelen premium sandıktaki AVM'yi çıkartmaya çalışacağız. Galiba 120'de garanti çıkıyor. Erken çıkarırsak bizim için daha iyi olur. Şöyle hemen kıyafet bu şekilde. Thompson var, çok gereksiz bir Thompson ya. Zaten Thompson'ımız var. Şunlar çıkarsa iyi olur. AVM'nin şeyleri, eklentileri. Materyal niye yok ya? Neyse ilk onlumuzu deneyelim bakalım. İyi, eklentinin biri çıktı en azından. Şöyle iyi çıktı ya şu parçacıklar. Bunlar da işe yarıyor. Kardeşim istek atma. Garanti ödüle gelenlere bir bak ya. Neyse. Üçüncü onlumuzu patlatalım. Oo, 8x çıktı, çok iyi. 8x iyidir. Şöyle kapat bakalım. 50'de ne veriyor? Ha, buradan verme şansı var. Aynen dediğim gibi 120'de garanti veriyor zaten ya. Ama 120'ye kalmazsa daha iyi olur. Bir tane tek deneyelim. Bir tane daha deneyelim. Bomba çıktı. İyi. En azından koleksiyon puanımız artar. Kardeşim bir saniye. Bir onlumuzu patlatalım hemen. Lan AVM çıktı zannettim ya. Öyle bir döndü ki. Çok önemli bir şeymiş gibi.
Arkadaşlar barımız doldu. Bakalım ne çıkacak. Bence vermez de yine de bakalım. Ya ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Ama önemli olan 8x'ti. Scope'lardan en çok onu istiyordum. Bir tane birli patlatalım. 8x iyidir. En çok onu kullanıyor zaten. Şapka nedir ya? Şöyle bir diğer sandığa bakmış gibi yapalım. Yok kanka, denemek istemiyorum. Şöyle çıkalım. Şuraya gelelim. Kullan diyelim. 10 tane patlatalım bir daha. Yani erkenden çıksan ne olur ki? Hepsini harcamasak. Gitti Thompson verdi. Harap ya Resulallah ya. Bir daha patlatalım. İyi iyi, 2 tane gözlüğümüz oldu. 3 tane hatta, güzel. Bol bol takarız gözlüğümüzü. 3 tane gözlük veriyor ya. Lan. AVM ile holo mu kullanacağım ki sanki ben? Gidiyorum onu veriyorsun ya. Gönder. 34 olmuş. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 5, 6. Ya oradan da zor çıkar da yine bakalım. Hepsi bitecek herhalde. <clears throat> Yok ya. Harbi diyorum yok. Çıkan saçma sapan şeylere bakar mısın ya? Tek deneyelim ya. <clears throat> En azından şu barı doldurana kadar. 35, 45 olmuş pardon. 46.
Bak ta 100'e dayandık hala bak. 97 olmuşuz hala çıkacak ya. Hala çıkacak ya. Kimisine erkenden ilk onudan ikinci onudan çıkıyor. Bize gelene bir bak ya. Neyse şu 50 yapalım da bardan deneyelim olmadı. Etek çıktı. Şunlar bir toprakta birikmesin ya. Daha RP açacağız. RP açmadık. Şimdi nerede lan bu? Kullan diyelim. Şuradan bir açalım bakalım ne çıkacak. Kas çıktı. Çok güzel. Harikasın ya. Zaten 100 oldu arkadaşlar. İki tane de açtık mı? İki onu da açtık mı? Garanti çıkıyor zaten. Baksana. 120'de garanti çıkıyor. Kardeşim bir saniye. Deneyelim bakalım. Yok. Yok. Sonda çıkacak ya. İnat inat. İnada bindi bu iş. Allah Allah ya, maşallah sana ya. Çıktın sonunda. Sonunda çıkmaya karar verdin. Sonunda çıkmaya karar verdin. Maşallah sana. Bunu da gönder arkadaşlar, nasiplensin. Arkadaşlar bu benim ilk AVM'm. Şöyle bakalım. Laboratuvarda. Şu mevcut diyelim. Nerede bu? En altta mı? Yok, en altta değil, şurada. Yok lan bu değilmiş. AVM nerede? Tövbe estağfurullah. Ha şuradaymış. Şimdi 2 5 9 tane materyal istiyor arkadaşlar. Benim materyal durumum ne? Şuradan 4 tane var, 5 tane.
Bana bir 4 tane daha materyal lazım. 3'e kadar yükseltirim herhalde. Bakalım tekrar. Aynen. 2 bir yapalım. İyi. Aynen. 3 yaptık. 4 içinde 4 tane materyal lazım. Neyse onu da ayarlarız bir şekilde inşallah. Yani dördüncüde 4 seviye yaptık mı zaten yeter. Bunlara gerek yok. Gereksiz 5 tane materyale gerek yok yani. Son görünüş güzelmiş ama 6 tane çok ya. Bir de ben şurada AMR vardı ya. AMR ona kaç tane lazım? 1, 2, 4 de buna lazım. Şuradan kaç tane geliyor? Benim bayağı birikmiş materyal var mı burada? Nerede bu ödüller? Ha pardon. Bir tane buradan. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane buradan geliyor. Buradan alabiliyoruz mu? Bir de buradan alabiliriz. Başka nereden alabiliriz? Pardon yanlış açtım. Ha, neredesin sen ya? Ha. Bir de buradan alabiliriz. Hadi 20 tane de buradan alsak 25. 40 tane lazımdı. Bakalım ya. Üstünü tamamlarız bir şekilde. Alırız inşallah. Videomuzun sonuna geldik. AVM'mizi çıkarttık. Şu şekilde. AVM'miz burada. Bir 4 materyalimiz kaldı. Onu da bulursam inşallah. 4. seviye. Ölüm mesajı da gayet güzel bence.